Milliyetçi Hareket Partisi Düzce Milletvekili Ümit Yılmaz, Bakan Faruk Özlü'nün seçim sonucuna yapılan itirazlarla ilgili açıklamasına cevap verdi. Talihsiz açıklama dediği Bakan Özlü'nün söylemine on yedi fark kaldı gibi kendisine gelen yalan bilgiyi paylaştığını belirten Yılmaz, talihsiz ve adaleti etkilemeye yönelik açıklamalardan vazgeçilmesini istedi.
Bugün toplanacak olan on yedide bitecek olan ilçe seçim kurullarının itirazlarını adaleti, sözde adaleti etkilemek olarak görüyoruz ve bunu şiddetle kınadığımızı bildirmek istiyoruz. Kendisine ulaşan, zannederim kendisinin bu işlere ayıracak zamanı olmadığını düşünmek istiyorum ben çünkü. Seçimleri manipüle etmeye yönelik, adaleti etkilemeye yönelik bir takım e, hamlelerinin olduğunu da duyuyoruz çeşitli çevrelerin. Bunun için açıklama yapmak durumunda hissettik. Bakın arkadaşlar, bu seçimlerin sayılmasının sebebi olarak neyi gösterdiler? Siz de tabii hep beraber takip ettik. Geçersiz oyları gösterdiler. Bu geçersiz oyların Türkiye'deki rakamı bir milyon elli iki bindir. Ve Düzce ortalaması geçersiz oylarda Türkiye geneline baktığınız zaman Türkiye genelinin tamamen altındadır. Geçersiz oyları bahane ederek sandıkları da bir takım usulsüzlükler yapacaklarından hareketle bizim arkadaşlarımız tam dört gündür, dört gecedir Yüksek Seçim, İl Seçim Kurulu'nun önünde bekliyoruz.
Burası
Hep beraber bekliyoruz. E, artık bu tür talihsiz açıklamaların olmamasını ve adaleti etkilemeye yönelik bir takım açıklamaların ve yalan, yanlış beyanların olmaması için elimizden gelen gayreti göstermeye çalışıyoruz. Biz burada sadece Ümit Yılmaz'ın hakkını değil, bize oy veren vermeyen tüm Düzceli seçmenin namusunu ve hakkını korumaya çalışıyoruz. Bunu açık ve net şekilde bilmenizi istiyorum.
AK Parti'nin içine sızan bir takım odakların mevcut ittifakı bozmaya yönelik bir takım hareketlerde bulunduğunu iddia eden Yılmaz, sabır taşını çatlatmasınlar, bir takım yalan yanlış beyanlarla adaleti ve toplumda oluşacak olan galeyanı körüklemesinler derken üslubunu sertleştirdi ve arkadaşlık değil adamlık bekliyoruz ifadelerini kullandı.
Biz ittifaka zarar gelmesin diye şimdiye kadar elimizden geldiğince ihtimam göstermeye çalıştık. Ama anladığım kadarıyla içlerine sızan bir takım odaklar mevcut ittifakı bozmaya yönelik Bir takım hareketlerde bulunuyor. Bu odakları içlerinden temizlemediklerini görüyoruz. Bunlar bizi üzüyor ama biz ittifakın dağılmaması için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Çünkü bizim genel başkanımızın açık ve net talimatı vardır ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı başta olmak üzere bütün Milliyetçi Hareket Partisi personeli ve e, üyeleri bu ittifakın dağılmaması için elinden gelen bütün gayreti gösteriyordur. Sabır taşını çatlatmasınlar. E, bir takım yalan yanlış beyanlarla adaleti ve e, toplumda oluşacak olan galeyanı körüklemesinler. Kendilerinden tek temennimiz, tek beklentimiz budur. E, bu yaptıkları açıklamalar, bakın Yüksek Seçim Kurulu'nda mühendisler bu kritik hesaplamaları yapıyor. Sayın Bakan'ın kendine verilen bir takım yalan yanlış bilgilerle bunu bu şekilde açıklaması abesle iştigaldir. Yalan. Tamamen yalan. on yedi gibi bir fark, az fark mevcut değil. Bizim elimizdeki veriler tamamen farklı. Hala bizde daha önceki beyan ettiğimiz fark geçerli. Bunu da göreceksiniz.
Yılmaz konuşmasının sonunda üslubunu daha da sertleştirdi ve AK Partililere şu mesajı gönderdi.
Bu yaptıkları harekette hem ittifaka hem dostluğa zarar verdiler. Artık kendilerinden dostluk, arkadaşlık değil, adamlık bekliyoruz. Biraz adamlık olsun yeter.